Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toybox açacağız.
Dudu. Dudu.
E, kardeşimde de Toybox var. Bakın kardeşiminki mavi renk. Arkadaşlar e, bir kere
Abimin de dada.
e, bir kere baktığımızda bana ses kaydedici çıkmıştı. Hatta size göstereyim. Merhaba Memo Bero ailesi. Merhaba Memo Bero ailesi. Gördüğünüz gibi. Şimdi açalım mı Memo?
Efendim.
Dur önce ben açayım, sen sonra aç, tamam mı?
Tamam.
İyi şey daha heyecanlansın. Ya da önce sen aç. Aç.
Ben
Arkadaşlar bakalım çıkacak mı?
atam mı kanata çıkar?
Bak bundan çıksa çıksa hesap makinesi çıkma ihtimali çok yüksek. Memo bakalım bunların isimleri neymiş? Ver bakalım bunların isimleri. Aa, Toy Boy çıktı. Bunun ismi de Roti.
Dudu. Dudu.
Hadi aç Memo. Dur bekle. Oo, aç bakalım. Bakalım ne çıkacak. Aa! Neyse sen aç. Aa, arkadaşlar. Aa! X O X haritası. Ana Memo çok güzel.
Evet. Güzel, evet.
Arkadaşlar çok güzel bir şey çıktı.
Evet.
Memo biz bundan oynarız.
Evet.
<laughs>
Evet, evet.
Yuvarlak yok.
Ne?
Neyse. Hmm, haritasını takayım.
Zaten diyor.
Bitti. Dur. Arkadaşlar yapalım bunu. Arkadaşlar neyse e, biz bunu yaparız. Bak böyle e, böyle de taşları var. Şimdi ben açacağım Memo. E, al sen bunları yanında böyle. Kaldır elini. Al, al sen bunları da. Arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Gel Memo. Oha, sarının içinden sarı çıktı. Uğurlu bir şey. Toyla var.
Bana da
Burada da Mando var. Burada Toyla. Açıl, açıyorum Allah'ım ne olur hesap makinesi çıksın. Amin veya müzik kutusu. Amin. Zaten ses kaydedici çıktı. Açılmıyor lan. Yırtacağız.
evet, evet, evet.
Ana bana da X O X haritası çıktı. Bu nedir ya?
İkimize de aynı.
Bana da X O X haritası çıktı arkadaşlar ya.
Evet ya. Zaten o geldi ya.
Arkadaşlar neyse. Gene de çok güzel bir şey değil mi Memo? Çok güzel oyuncak çıktı değil mi Memo?
Evet. Bana da, da tam ondan bak.
Hı hı.
Atladılar gördü. Aa taktım ben biletini.
Ha, aferin. <laughs>
Taktım da. Takamıyorum.
Arkadaşlar.
Abi biletine bak.
Arkadaşlar ben size kısaca göstereyim.
Ben, ben takamıyorum.
Ama bir versene. Ee, seninkilerden bazılarını kullanacağım. Ama dur.
Taklam.
Yok.
Tanıtım bir yere taklam. Geli geli geli. Geli geli geli.
Dur arkadaşlar size göstereceğim.
Ba la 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 yo be yo.
Sonradan da videomuzu kapatacağız. Memo.
Be yo be yo.
Bekle, Allah çıkmıyor.
No.
Çıkmıyor lan. Arkadaşlar çıkmıyor. <laughs> Dur çıkaracağım ben. Çıktı.
<laughs>
Çıktı. Tamam. Memo. Ayıp ayıp. Şerefsiz misin? <laughs>
Oy, ben abi böyle yapamamışsın. Abi dı dı.
Ben yaparım Memo, bekle. Ya parça yok. Parça parça söyle bana. Neredesin, senden bir tane parça da yok.
Bu dedim bu dedim.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Ah abi.
Allah düştü, bekleyin. Size göstermeden bu video bitmeyecek.
Abi.
Aferin gördüm. Oo.
Alabilir. Bilirsin.
Arkadaşlar bakın şöyle.
Babama da bir.
Arka dur bekle. Sonra en son göstereceğiz. Gel Memo. Memo Bero ailesi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şey bir milyon abone olduktan sonra yüz kumbaramı patlatma videosu çekeceğim ve yüz yirmi adet Toybox açacağım. Hadi arkadaşlar, kan Memo Bero ailesi kanala abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bye bye.